E, bu video aynen Müslümanların masumiyeti videosunda olduğu gibi yüzlerce defa post edilebilir. Ve bu bir ay boyunca, iki ay boyunca post edilebilir. U R L spesifik bu şekilde e, önü alınamayacağına kanaat getirirse tüm YouTube'u e, e, engelleyebilir mahkeme kararıyla. Nitekim bunu geçen günlerde Vimeo için e, yaptılar. E, ben sadece bu konuyu bir hatırlatıp istersen Nilay seninle bu şeye devam edelim. E, mevcut yasanın sekizinci maddesinin Aralık ayında bir Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırılığına ilişkin bir karar çıktı. Ee, özellikle katalog suçlardan müstehcenlik gibi çok muğlak olan bir kavramın e, ve de çocuk istismarı kavramının direkt B T K tarafından, T İ P tarafından engellenmesine ilişkin bir yetki var. Ve bu katalog suçlarla ilgili istersen ve bu mahkeme kararıyla, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararıyla hazırlarsak e, sana bu konuda bir söz verelim. Bu konu hakkında istersen biraz bilgi ver. Nasıl mevcut kanunumuz zaten bizim uymakla yükümlü olduğumuz genel uluslararası sözleşmelere aykırı.
Şimdi sizin de bahsettiğiniz gibi bizim aslında hepinizin bildiği gibi iki bin yedi tarihinde yürürlüğe girmiş, bu hepinizin şu anda konuştuğu beş bin altı yüz elli bir sayılı bir yasamız var. Bu yasa aslında internet üzerinde faaliyet gösteren tüm aktörlerin neler olduğunu ve onların yükümlülüklerini belirliyor. Bu yasa aynı zamanda internet üzerindeki işte sizin bahsetmiş olduğunuz sekizinci maddede sayılan katalog suçlardan herhangi birinin varlığıyla ilgili yeterli şüphe bulunması halinde koruma tedbiri olarak erişimin engellenmesi kararı verileceğinden bahsediyor. Onun dışında da az önce Başak Bey'in bahsettiği şu anda değişen dokuzuncu maddede de içeriğin yayından kaldırılması ile ilgili çeşitli hükümler var. beş bin altı yüz elli bir sayılı yasa yapıldığından beri gerek yasanın kendi metni gerekse de uygulaması çok fazla şekilde eleştirilmişti. E, nitekim işte az önce bahsettik YouTube'un erişim engellenmesi, başka bir sürü internet sitesinin, en son Vimeo'nun erişim engellenmesi gibi e, çeşitli kararlara da konu olmuş bir yasa. E, dolayısıyla da e, yani ben şeyden de bahsedeyim, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararından. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği karar Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin onuncu maddesine bizim beş bin altı yüz elli bir sayılı yasanın ve T İ P tarafından yapılan uygulamanın aykırı olduğu yönündeydi. Bununla ilgili de bir ceza çıktı Türkiye'ye. Zaten e, B T K Başkanı biliyorsunuz bu konuda aslında en yetkili isim diyebiliriz. B T K Başkanı yeni tasarının e, getirilmesinin sebeplerinden bir tanesinde beş bin altı yüz elli birin gerek e, Türkiye'deki halk gerekse de e, uluslararası arenada ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararında da eleştirilmesi olduğunu söylüyor. E, Ben tasarıyla ilgili bir şeyleri herhalde daha sonra konuşacağız diye düşünüyorum. O yüzden oralara hiç girmiyorum.
Bir de Gökhan Bey'den bir görüş alalım. Ee, bu katalog suçlar aslında değiştirilmesi gerekirken veya öngörülebilir hale getirilmesi gerekirken nasıl biz bu fırsatı ka- ka- kaçırdık? Daha sonra istersen sen daha sonra ondan bahsedersin. Bu yeni getirilmek istenen değişikliklerle bir özel hayatın gizliliği veya başkalarının hak ve özgürlüklerinin korunması amaçlı olarak çok ciddi idareye bir yetki veriliyor. Ve anlaşılan o ki bu e, yargı denetiminin de dışına çıkarılmaya çalışılıyor. Bu konudaki açıklamaları isterseniz sizden alalım. Özel hayatın gizliliği ve başkalarının hak ve hürriyetleri konusunda.
Evet, şimdi <clears throat> normal mevcut yasada dokuzuncu maddede zaten e, hukuka aykırı içeriğin kişilere çıkarması imkanı tanıyan bir düzenleme vardı. Bu düzenleme tamamen hani yurt dışında da bildiğimiz notice and takedown denilen bir prosedürün aslında bir parçasıydı, farklı bir şey değildi. Sadece uygulamada birkaç tane aksaklık vardı tabii ki. Ama bu aksaklıklar düzeltilebilecek şekildeydi. Şimdi bu yeni değişiklikle buradaki e, düzeltme ve cevap hakkı dediğimiz e, takedown, e, notice and takedown dediğimiz prosedür çok farklı bir hale geliyor. Kişilik hakları diye bir genişlemeden bahsediyor. Çünkü kişilik hakları deyince bu çok geniş bir kavram ve aslında hukuki bir kavram. Yani kişinin dış dünyadaki yansımasıyla ilgili her türlü hakkının olduğu, şerefi, haysiyeti, onuru, e, yüzü, görüntüsü, vücudu, e, içinde bulunduğu toplum, topluluk, bütün bunların hepsi kişilik haklarının içerisinde genel bir kavram olarak değerlendiriliyor. Ve kişilik haklarının ihlali halinde diyor. Mesela eskiden biz bunu sadece eski e, uyar kaldığında hukuka aykırı içerik diye bir sınıflamamız vardı. Yani hakaret olabilir, sövme olabilir, gerçek dışı haber olabilir, iftira olabilir, e, yanıltıcı içerik olabilir veya farklı şekilde olabilirdi. Şimdi kişilik hakkı diye bir geniş kavram getirdiği zaman bunun içerisinde artık kişinin yüzü, görüntüsü, konuşmaları gibi aslında hukuka aykırı olmayan fakat benim kişilik hakkıma sıkı sıkı bağlı deyip istediğim zaman bunları kaldırabileceğim de bir ortam çıkmış oldu.
Ve de bunu başkana veriyor galiba bu yetki, değil mi?
Evet. Şimdi kişilik hakkıyla özel hayatı farklı farklı maddeler düzenlemiş. Kişilik hakkı dediğimiz zaman eski usulle benzer bir usul getiriliyor ama burada tabii şöyle bir şey var. Ee, eskiden önce bir kere içerik sağlayıcı ve yer sağlayıcıyı uyarıyordunuz. Cevap vermediği takdirde hemen e, mahkemeye başvuruyordunuz ve onlara cevap, e, yazı yazdığınızı ve cevap vermediklerini ispatlamak durumundaydınız. Sonra mahkemeden karar alıyordunuz. Şimdi bu usulü kaldırıyor. İster yer ve içerik sağlayıcıya başvur, normal kaldır diyor, kaldırma prosedürü. İstersen doğrudan mahkemeye başvur, benim kişilik hakkım ihlal edildi de ve mahkemeden bunu talep et de.
Özel hayatın gizliliğinde galiba başkanlığa başvuru var.
Evet. Evet, evet. Özel hayatta ise çok bambaşka bir şey ki özel hayat kavramına ben birazdan şöyle hafif bir değinmek istiyorum genel hukuk anlamında. Özel hayatın gizliliğinin ihlal edildiği durumlarda veya özel hayata e, mahremiyetine tecavüz olduğu durumlarda, hukuk her iki terimi de aynı anlamda kullanıyor.
Doğrudan başkanlık, yani T İ B Başkanlığı, Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı doğrudan karar verip ilgili içeriğe erişimi engelleme yetkisine sahip kılınıyor. Şimdi T İ B Başkanlığı dediğimiz idari bir kurum. İdari bir kurumda dolayısıyla e, yürütme organı ve yürütme organı olarak da doğrudan e, siyasi bir iş yapıyor diyebiliriz. Çünkü kim iktidardaysa, kim hükümetteyse onun e, talepleriyle de bağlı kalmak durumunda da kalacak. Hani bir yargı merci gibi bağımsız karar verme yetkisine de sahip olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü idari bir kurum sonuçta, ast üst ilişkisi de var. Ve özel hayatla ilişkin içerikleri doğrudan kaldıracak. Sonra işte mağdur olan kişi yirmi dört saat içerisinde mahkemeye başvuracak. Mahkeme de yirmi dört saat içinde karar verecek. Yani bu kararı onaylayacak. Bir nevi hukukilik denetim yapacak. Ama bunun tabii sorunları var. Birincisi e, özel hayat dediğimiz kavram tamamen kişisine göre değişir. Mesela şu an biz burada sahnede sizin karşınızda oturuyoruz ve burada oturmayı kendi rızamızla yapıyoruz. Şu an burada bizim bir özel hayatımız olduğunu iddia edemeyiz. Şu an burada bir özel hayat yok çünkü topluluk var. Canlı yayınlanıyor bu oturum ve buradaki herhangi bir şeyden dolayı iddiada bulunamayız. Ama burada bir söz ettik, bir şey söyledik. Daha sonra ben gidip benim özel hayatım zedelendi deyip böyle bir e, gereksiz, içi dolmayan bir iddiayla site kapatma, içerik çıkarma yoluna gidebiliyorum. Ki bazı kişiler vardı, mesela ünlü kişiler, kamuya mal olmuş kişiler, sanatçılar, siyasetçiler, e, devlet adamları. Bunların özel hayat kavramı bizim sıradan vatandaşlara nazaran daha farklı. Sokaktaki vatandaşın görüntüsünü çekemezsiniz ama kamuya mal olmuş bir kişi ise onun evinin kapısına kadar bir özel hayatı yoktur hukukta. Evinin kapısından içeri girdiğin andan itibaren onun özel hayatı başlar. Dolayısıyla kamuya mal olmuş kişilerin herhangi bir görüntüsünün, videosunun, sesinin, yazısının, metninin özel hayat olduğunu iddia etmek gerçekten tuhaf olur. Çünkü onların özel hayatına ilişkin içerikler bazen kamu yararıyla çelişebilir, kamu yararıyla e, çakışabilir. Çünkü bazı içeriklerin, bazı davranışların, bazı metinlerin, sözlerin bilinmesinde kamu yararı vardır vatandaş için. Haber alma ve haber verme hakkını kapsar.
Evet.
Aynı zamanda ifade özgürlüğünü kapsar. Aynı zamanda basın özgürlüğünü kapsar. Yani bütün bunlar açısından değerlendirdiğinizde başkanlığa verilen yetkinin tamamen amacı aşmak olduğunu düşünüyorum. Çünkü her ne kadar bir hukukilik denetiminden, hukuk, e, yargı denetiminden de bahsediliyorsa orada da şöyle bir şey var. Hepimiz avukatız ve iyi biliyoruz ki bugün bir dava açtığınızda veya bir talepte bulunduğunuzda mahkeme kalemine kayıt, tevziye gitmesi, tevziden mahkemesine düşmesi ve hakimin o dosyayı eline alması üç gün.
Evet.
yetmiş iki saatten önce hakimden dosya alabilen var mı veya inceleme? Yok. yirmi dört saat içerisinde hakimden bir karar bekleniyor ki pratikte zaten imkansız. Yani bu şu demek, istediğin içeriği kaldırırsın, en az dört gün, beş gün orada o içerik kapanmış olur. Zaten anlamsız.
Bu açıklamalar çok iyi oldu. Herkes özel hayatın farklılıklarını anlamış oldu. Başak, sana şey sor- sor- sormak istiyorum. Özel